Burak.
Şş, sakin. Ani hareket etme.
Neden bırakmadın beni?
Sana hayatta kalmayı öğreteceğim.
Öyle mi? Çek ellerini. Çek, kalkacağım.
Sakin. Sakin, sakin. Çünkü sen bana babanın emanetisin.
Benim kimsem yok. Çekil.
Ben varım, yanındayım.
Kimsin ki sen? Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum.
Ben Cemal Karalar. Baban Mehmet Karalar'ın kardeşiyim. Her şeyi anlatacağım sana ama önce bir dinlen. Buradan çıkalım. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel bir hayatın olacak.
Hayatta kalmak isteyen kim?
Mecbursun.
Hiçbir şeye mecbur değilim.
Mecbursun.
Değilim.
Mecbursun. Anne olacaksın. Çocuğunu kucağına alacaksın. Onun ilk adımını göreceksin. Söylediği ilk cümleyi. Her gün, her saat daha çok büyüdüğünü anlayacaksın. Bir gün o küçücük şey büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Boyunu geçecek. İnsanı bunu görmekten daha mutlu edecek ne var hayatta? Evladını gördüğün ilk saniyede ölmediğin için şükredeceksin.
Çocuğumun suratına nasıl bakacağım ben? Baban benim yüzümden öldü nasıl diyeceğim?
Senin yüzünden değil. Onlar suçlu. Bunu sana onlar yaptılar. Onların adlarını da yüzlerini de unutmayacaksın. Onların hayatını sen cehenneme çevireceksin. Çilem, doktor iyileştin gidebilirsin dediği zaman gideceğiz evimize.
Dışarı çık. Giyineceğim.
Onlar kötü durumda, gidip ben sana temiz bir şeyler alayım.
İstemez. Artık hiçbir şeye ihtiyacım yok benim.
Bırak da sana yardım edeyim.
Niye? Hı? Niye yardım edecekmişsin bana? Canın ailecilik mi oynamak istiyor? Kalsın. Benim en yakın arkadaşım bana ihanet etmiş, yalan söylemiş. Sana neden inanayım ki? Belki sen Okan'ın adamısın, ha? Belki polise gitmeyeyim diye bana masallar anlatıyorsun. Ne bileyim ben?
Benim sana anlatacaklarım o masaldakiler kadar güzel değil.
Neyse ne. Şimdi gideceğim. Sakın peşimden gelme. Çık şimdi ya. Giyineceğim.
Aynı annen gibisin. Aynı. Annen gibi. O da böyle öfkelendiği zaman kimse önünde duramazdı. Sonra sakinleyip pişman olur dönmek isterdi. Şanslıydı da. Dönerdi. Ama sonra bir gün gitti. Dönmedi. Dönemedi. Sizden bile vazgeçmek zorunda kaldı. Çok uzun hikaye. Dinlemek istediğinde ben anlatmak için hazırım.
Nerede o? Annem.
Bunu sonra konuşalım. Oldu mu? Kendini iyi hissettiğinde.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Gerçekten sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben bir daha kendimi asla iyi hissetmeyeceğim. Burak'ı kaybettim ben. Sevdiğim adamı. Bebeğimin babasını kaybettim. Daha kötü ne olabilir ki? Sonraymış. Eğer burada kalmamı istiyorsan bana her şeyi anlatacaksın. Annem nerede?
Başlarda ben de emin olamadım. Hatta avukatını bile ben tuttum. Ama sonra deliller, gördüğüm onca şey beni de Cahide'nin yaptığına inandırdı.
Ben bu kadar kötülükle başa çıkamam. Yapamam.
Yapacaksın. Başa çıkmayı öğreneceksin. Sen sadece bana güven. Ben şimdi çıkıyorum. Hava kararmadan dönerim. İyi olacaksın. Anlaştık mı?
Aç. Aç kapıyı. Kapıyı aç diyorum sana. Aç, kendini düşünmüyorsan karnındaki çocuğu düşün diyorum. Aç. Çilem, kapıyı aç.
Konuşmama izin ver, olur mu? İsmim Deren. Bu hastanede doktorum. Bana bakar mısın? Lütfen. Önce beni dinle. Sonra ne yapmak istiyorsan onu yap. Anlaştık mı? Belki bugüne kadar yaşamak için bir sebebim vardı. Çok kötü bir şey oldu ve sen onu kaybettin. Şimdi senden düşünmeni istiyorum. Belki de yaşamak için kaybettiğinden çok daha büyük bir sebebin vardır.
Gözlerini kapat. Kalp atışını duyacaksın. Onun adına karar veremezsin. Çünkü artık onun da bir hikayesi olacak. Sizin bir hikayeniz olacak.
Gel bana. Sarıl bana. Doktor hanım gerçekten çok teşekkür ederim. Yani siz olmasaydınız halimiz ne olurdu bilmiyorum.
Rica ederim. Keşke elimden daha fazlası gelseydi. Yalnız benim tavsiyem bir psikiyatri kliniğinde tedavi görmesi. Tekrarlama olasılığı çok yüksek. Siz babası mısınız?
Evet, babasıyım.
Kendini öldürmek isteyecek kadar kötü ne yaşamış olabilir?
Karnındaki çocuğun babasını kaybetti. Kendine değil, onlara zarar vereceksin. Bak sana bu kötülüğü yapanın kim olduğunu anlat. Biz de ne yapacağımızı bilelim.
Burada mı yaşıyorsun?
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gülistan, Çilem. Çilem benim yeğenim. Ee, söylediklerim yapıldı mı?
Evet Cemal Bey.
Çilem biraz rahatsız. İstirahat edecek. Ne istiyorsa yapılacak. Bir dediği iki edilmeyecek.
Tabii Cemal Bey.
Çok zenginmişsin.
İşler iyi diyelim. Yeni evine hoş geldin. Ben sana odaları göstereyim. Gel. Buradan.
Burası benim odam mı?
Evet. Burası gardırobun. Giysilerin için. Okumak istersen kütüphanen var. Bilgisayarın ve telefonun yeni telefonun yatağın üstünde.
Bunların hepsini benim için mi hazırladın?
Elbette. Ve en önemlisi de bu defter. Bu deftere hayatta yapmak isteyip de yapamadığın her şeyi yazacaksın. Ben de onları bir bir gerçekleştireceğim. Yemek akşam yedide. Gülistan seni çağırır, dinlen şimdi.